Bana mantıklı gelmedi ya.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
mesajı aldın mı
Beni kimse-
Abi bak, hayır, Can abi de kurt çünkü nasıl mantıklı gelmiyor zaten.
Bir dakika, benim şu an ölmek üzereyim. Konuşabilir miyim? Kimse benim niye uyutulduğumu bile sorgulamadan niye böyle linç yapıyor Zikra ile Serseri acaba?
Evet.
Ya
Linç değil abi, Linç falan değil.
Köylü olduğumu bile bile.
Mantığını anlattım burada 60 saniye.
Bir saniye Tukan abi oylara bak.
Hayır bak ben bir şey söyleyeceğim. Bak çok net bir şey söylüyorum. Eğer siz burada Zikra'nın ve Serseri'nin fıtçını kattasa böyle de olur abi.
Öyle bir
Tamam abi ya, geçmiş olsun. Haklıydı çocuk ya.
Çok heyecanlıyım. Karakterimi çok güzel yapacağım. Detaylarını çok merak ediyorum. Şu çıplaklığı bir öğrenelim. Hani adamın pipisini yapmayı vereyim yani. Çok önemli değil bu arada. Niye buna takıldık onu da bilmiyorum. Pipi önemli abi. <laughs> Hayallerini mi yaşayacaksın orada? Ne yapacaksın? Ulan keşke gerçek hayatta böyle olsaydım. Oğlum ayaklandı gidiyor. <laughs> Harbi ayaklandı gidiyor.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet. Bakayım. Mitseri mi almak istiyorsun? Sana bunu 10 dolara veriyorum. Siktir lan ne desem diyor. Tekliften pek memnun değilim ama yine de kabul ediyorum. Bir koyacaksın şapalı ahtapot kafalı pezevenk ya. <laughs> Yunus İsyan 13. ayını Prime'le yenilemiş. Bu tuzlu meltem mi böyle elraenn detone. <laughs> Yapacak. Eğer zikra değil. <laughs> Hayır sonra.
Hocam.
Ya Mert be.
Ya of ya, çok güzel oyun kurmuştum. Kustu lan, döner kustu.
Allah Allah.
Ne oluyor abi?
Oha! Ha s**tir. Oğlum bu ne?
Bisiklet ile ormanda gezerken aile karşı.
S**tir.
Aa bu korunmuş o zaman.
Abi özür dilerim.
Hayır bu değişmiş oğlum.
Bana böyle geldi ya.
Mece rol yapan elraenn ormanda ayıyla coşuyor.
Evet bak.
Ormanda ayıyla dans eden elraenn ve bisikleti.
Hazır mıyız?
Bisikleti.
Gönderiyorum.
İyi hala coşmaya devam.
Titreşim vermiş, coşuluyor evet.
Tuğkan abi ve Bozay ormanda kopuyorlar, bisiklette
Bisiklette var.
Bisikleti koyamadım bir şekilde.
Çok seviyorum bu adamı ya valla. Kaç yaşındaymış? 74'lü Fule ile eşit. Valla süper adam.
Ateşlendi ve 12.500 metre.
Sen yoktun bile. Nereden biliyorsun götünden element uyduruyorsun şu an?
Haklı.
Uydurmamıza gerek yok yani, seni tanımadığını biliyorum.
Tamam. Sana sadece tamam diyeceğim.
Nereden geldik onu buraya?
Başka bir şey hak ettiğini düşünmüyorum.
Tamam, Allah aşkına
Beni bir kere LoL'de biri tanıdı. O da şey başka bir yerden hesabım ifşa almıştı. Oradan tanımış. O da sövmüştü bana.
Cancım hazır
Dur dur. Dur çok güzel. Hadi Can hadi.
Nerede Bir dakika, bir dakika.
Yapıştır artık Can.
Hadi Can.
Karışacak artık kardeşim.
Yeter Hadi ya.
Boş konuşma başladı.
Haydi gidelim haydi haydi.
Abi ekip şu an böyle ya.
Merdo Merdo. Hadi seni Can.
İşte yayın dışında bu ekip nasıl diye merak ediyorsanız aynı bu.
Koydu. Belki de hiç bu açıdan bakmadı.
Dün Enis'e mesaj attım gece. Uyudun mu diye. Sabah uyumuştum abi yazdı. Sonra dedim ki çok şey kaçırdın. Kapalı bir nude attım. Nude denmez işte.
Kraken'de kutu açıldı.
Kaç?
Abi yedili silah hiç sevmiyorum.
Hadi.
<laughs> Yedili silah hiç sevmiyorum ya.
Zeka, çeviklik hepsi bizde. Hadi oğlum. Zeka, çeviklik hepsi bende. Vurursun. Kaçıyor, korkuyor. Bir sürü harcadı.
Masaya yumruk geliyor hissediyorum.
Sanki patates.
Allah
Onun oradaki lootların hepsini alman lazım.
Tamam,
Benim üzerimde full yükseltme vardı.
Sakin ol, sakin ol. Dümen.
Dümen.
O bende.
<laughs> O da şey gibi oldu.
O bende.
O da bende.
Koş koş. Kim sürüyor kaptan?
Geliyorum, geliyorum. Çok garip insanoğlu. Yani böyle çakmağa çakıyorsun. What oluyor. Dün ona çok kızdım. Alo, alo.
Kordi kapat kapat kardeşim.
Ne oluyor oğlum? Ne porno mu izliyorsunuz oğlum siz?
Yok,
Yok abi müzik yapıyoruz da Kordi'yle.
Lan ya ebeninki ama ya 5 milyon aldım ben onu ya. Dalga mı geçiyorsun oğlum?
Aa sabun düştü.
Onu alma abla.
Hayır, hayır.
Yapma o deliği açma. O deliği açma.
Geçtim.
Kız askerliği nerede yapmış acaba?
Aydınlanma oldu ya orada insanlarda. Kudurmuş. Silahımız vardı. Bir tane elraenn diye tipos, şişko çıkmış orada millete ahkam kesiyor. Buna mesai harcamış ve babama mesaj atmış. Oğlunuz terbiyesiz, ahlaksız bir çocuk. Erkekleri ayıktırıyor demiş. Babam da onu bana mesaj attı. Sen ne kadar terbiyesiz bir çocuksun. Kadını niye ayıktırıyorsun? Dert etmiş kız ya, babam bana yolladı onu. Babam ne yazmış? Babam telefon numaramı kıza yollamış. <laughs> Hadi bakalım takım full odağım ha. Bana eğer yüksek seviye sniper bulursanız kan kustururum, kan. Kimse beni umursamıyor mu yoksa sesim gelmiyor mu lan? <laughs> Galiba umursamıyormuş. Tamam vay be.
Abi sen duymuyor musun bizi?
Siktir lan.
Alo. Tukan abi.
Nasıl ya? Alo? Alo? Alo?
Abi.
Oğlum beni tınlamıyor musunuz
Alo.
Alo.
lan? Yoksa
Alo.
Alo.
Alo. Ya Trollemeyin lan.
Alo.
Selamun aleyküm.
Abi sen bizi duyuyor musun?
Kaan beni duyuyor musun Kaan?
Duyuyorum abi.
Yavşaklar sikerim sizi. Niye yalan söylüyorsunuz?
Abi, sen bizi duymuyor musun?
Abi Allah çarpsın, sen bizi Az önce.
Alo.
Birinci sevseydin ikinci olmazdı. Ne diyorsun lan?
It's gonna blow your mind.
Okay, go on.
I make my own milk. Oh my gosh.
I make my own milk too.
Jeez, I thought you meant.
Ben de kendi sütümü yapıyorum biliyor musun?
Oh no, okay, it's so easy. You basically
Kuvvetli veriyorlarsa şeyi.
Umarım ve oldu, patlama meydana geldi gibi. Ama sanki dikey olarak
Ya Barış abim ya.
Barış abi şurada küfür etse ne güzel olurmuş ya. Hay ananı avradını.
Evet arkadaşlar, dikey inişe hazırlanın.
Dur bakayım, surat ifadesini keseceğim. Oo. <laughs> Ya ananı.
Umarım
Ah siktir.
Ve oldu.
Oldu mu bu?
Patlama meydana geldi gibi.
Çok iyi, çok tatlı adam ya. Çok seviyorum onu.
Ama sanki dikey olarak inebildi gibi.
Başladı yine chat. Anında boşluğu buldu. Film ne zaman, şu ne zaman. Hepsi var, hepsi var. İçinde. Hepsi içinde. Şu an aklınızdaki tüm sormak istediğiniz her şeyi sorun ve cevabı evet.
İsim vermeden sesli oku abi.
Adamın donate attığı ismi içinden oku abi. Yani adam ismi yok ki.
Ya o zaman ne olacak sesli okusa ya?
Abi attığı donate şu. Şunu çok merak ediyorum abi. Seninle yatmak için kızlar sıraya girer. Burada iradeni nasıl engel oluyorsun? Yoksa baktın kız güzel <laughs> yapıştırıyor musun diye donate atmış.
Çüş.
Ya Çok samimisin.
Çok samimi.
Yo, it's fucking yeah. Listen to us, yeah, This is DJ Coco Cordy.
Bu son kısmı sayma. Son kısmı daha <laughs> orası deneysel. Ama
Öyle sevdim için dışım enerji. Dur bakalım döner belki. Bekle dedi gitti, ben beklemedim, o da gelmedi. Ölüm gibi bir şey oldu ama kimse ölmedi. Bekle dedi gitti, ben beklemedim, o da gelmedi. Ölüm gibi bir şey oldu ama kimse ölmedi.
Aga be.
Ağzına sağlık.
Ay.
İşte bak hep böyle hazır olacak. Millet böyle kafayı yedi mi Can bekle dedi git. Bir girecek orada tamam.